Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Adalet Bakanlığı'nın yeni bir ataması ile karşınızdayız. Adli Tıp Kurumu KPSS 70 puanla toplam 25 tane memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Başvurular 17 Nisan saat 10'da başlayacak ve 25 Nisan saat 23.59'da sona erecektir. Alım mülakatlı alımdır. 3 katı aday mülakatlara çağrılacak. Geldik şimdi kadro dağılımımıza. 5 tane makine mühendisi, 1 tane inşaat mühendisi, 5 tane biyolog, 4 tane bilgisayar teknikeri, 1 tane makine teknikeri, 8 tane kimyager, 1 tane patoloji laboratuvar olmak üzere 25 tane personel alınacak. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS'den 70 ve üstü alanlar başvuru yapabilecektir. 35 yaşını bitirmemiş olmanız gerekmektedir. Yani 1 Ocak 1987 ve sonrası doğumlular başvuru yapabileceklerdir. Alımda mülakat vardır. 3 katı aday mülakatlara çağrılacaktır ve tek başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ve il il dağılımlar videomuzun altındaki ilk yorumda yer almaktadır. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.